Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün şu gördüğünüz Bozita yaş mamamızı açacağız. Bizim canavarlara yedireceğiz. Canavarlar diyorum ama <laughs> sadece bu canavar. Şunu görüyorsunuz, orada prenses gibi yatıyor, hiçbir canavarlığı yok. Hatta bu aralar birazcık nazlı. Herhalde hava geçişlerinden olsa gerek. Gördüğünüz gibi böyle nazlı nazlı. Akşamları biraz koşturuyor, ortalıkta hopluyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor ama gün içinde birazcık nazlı, az yemek yiyor falan. İnşallah bir sağlık sıkıntısı falan çıkmaz da sadece mevsim geçişinden böyle nazlı olsun. Gerisi sıkıntı değil. Şimdi bu mamamızı biliyorsunuz e, Süper Premium yaş mama incelemesi yapmıştık. Onların içinde gösterdiğimiz mamalardan bir tanesiydi. İçeriğini çok fazla anlamamıştık aslına bakılırsa, çünkü Türkçe içerik yoktu. Şimdi bu mamayı ben ilk defa kullanacağım. O videoda da demiştim zaten size. Kutusu garibime gitti, böyle süt kutusunda, krema kutusunda e, mama yapmışlar diye. Bakalım içindeki e, mama nasıl çıkacak, formu nasıl, hep beraber e, göreceğiz bunu. Canavarımız da zaten her zaman yemeğe hazır. Şimdi onları aslında ben bir dışarı çıkartmak istiyorum. Mamamızı sizlerle beraber burada bir açalım. Sonra içeri alalım, yoksa bize açtırmazlar bunu. Hüsrev hiç açtırmaz. Kameramı sabitliyorum. Mamamızı daha sonra beraber açacağız arkadaşlar. Hemen şöyle mamamızı açalım. Kedileri <laughs> dışarı çıkarttım. Gördüğünüz gibi Hüsrev miyavlıyor dışarıdan. Ee, içeride zaten bu tabakların sesini duydum mu yaş mama olduğunu anlıyor. Şunu hemen şuradan keselim. Ee, inşallah ortalık batmaz. Çünkü paketi birazcık garip. Vallahi ben böyle gaza gelip arkadaşlar birazcık fazla doldurdum galiba. Bunlardan birini, şu çok sulu olanı Mişa'ya veririz. Misha zaten yemez bu kadarını. yüzde yüz eminim, biraz yalayıp bırakacak. Şu bol etli olanı da Hüsrev'e veririz. Hüsrev bitirecektir. Ondan hiçbir şüphem yok. Şimdi ilk Hüsrev geleceği için buraya şunu bir kaldıralım da bunu Mişa'ya veririz daha sonrasında. Gel gel. Mama mama var. Gel. Mama var burada ya. Nerede mama? Mama nerede? Nerede? Gel Misha gel. Mama var Misha. Gel yukarıda bak, masanın üstünde. Oh yarasın. Şimdi hemen Mişa'ya da verelim. Şu sulu mamamızı Mişa'ya verelim. Eğer iştahlı bir şekilde yerse bolca vereceğim ona. Al. Canavar Hüsrev iş başında.
Mikrofonu yaklaştırayım mı birazcık? Birazcık da Misha'yı çekelim bakalım. Sevdin mi kızım? Aferin, güzel güzel ye öyle işte. Tamam, seni rahat bırakıyorum. Rahat bırakıyorum. Nereye ya? Daha suyunu içtin anca birazcık. Nereye? Gel ya bundan. İştahlı kediler her zaman bir başka oluyor arkadaşlar. Sen tombiş olacaksın ha ileride. Sen ileride kocaman bir tombiş olacaksın biliyorum.
Allah aşkına şuna bakar mısınız? Ne yapıyorsun orada ya? Kendini mi temizliyorsun? Mız mız. Dün senin doğum günün müydü? Doğum günü çocuğu seni. Hüsocan. Hüsrev. Doydun mu? Doyar mı? <laughs> Oranın suyunu içmeye gitti. Doyar mı hiç? Doyar mı? Gitti onun suyunu içiyor şimdi de. Bu yenilecek bir şey değil. O mikrofon. Koca götlümüz doydu.
Sana bir aminosol aldık bakalım. Senin iştahını açacak mı acaba? Gelsin de sana bir ondan içirelim birazcık. Tam bir aslansın sen ya. Aslan oğlum benim. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Karadeniz'de gemilerin mi battı? Ne güzelim. Benim güzel kızım. Masaj yapayım mı sana? Masaj ister misin? Hadi gel sana yukarıda birazcık masaj yapalım. İstiyor musun? Gel. İstiyorsan gel. Seni kızgınlığa giren fare seni. Seni kızgınlığa giren fare seni. Kısırlaştıracağız seni yakında. Hoşuna gidiyor değil mi?
Yeter bu kadar masaj. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce şunlardan bahsetmek istiyorum. Instagram sayfamızda mama çekilişleri başlıyor. Mama çekilişlerini kaçırmamak için Instagram'dan Volipet yazıp veya aşağıda açıklamadaki Instagram linkimize tıklayıp Instagram'dan e, takip edebilirsiniz. Bilgi içerikli videolar da üretilmeye devam ediyor. Sizler için e, kanal gün geçtikçe büyüyor. Bilgi açısından genişletiliyor. Umarım sizler için faydalı ve ufaktan eğlenceli videolar e, çekebiliyorumdur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Bu portakal kafayla sizlere veda ediyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.